So I could see how you react, how you'd react to me. So much differently.
Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ben korona olduğum dönemde sahaya çıkan Katarina ile karşınızdayım. Bu sebepten ötürü maalesef Katarina videosu çekememiştim. Yeni şampiyon diye atamamıştım. Çok da içimde kalmıştı. Dedim ki şu Katarina'yı bir de benim elimden bir izleyin bakalım nasıl olmuş vesaire, yorumlarımı bir dinleyin. Katarina videosu da gelsin dedim. De karşımda orta koridorda Malphite ne alaka? Bunun mantıklı bir açıklaması var mı şu an bilmiyorum ama hayırlısı. Benim hançerim gelene kadar bu adamın kalkanı yenileniyor mu? Şöyle bir tane daha vurayım, yenileyemesin diyeceğim de adam her türlü kârda ki. Bir tane daha vursam şöyle yenilenmesin kalkanı. Onu da canından eksilsin istiyorum, biliyor musun? Bu adamla başa çıkmam çok zor benim ya sanki. Öldü mü? Hadi. Hadi. Çok güzel be. Sizce bu arada Katarina video çekemediğim için ilk defa çekiyorum. Umarım güzel bir maç geçiririz arkadaşlar. Size ben şunu sormak istiyorum. Pek fazla takip edemedim. Bu aralar açıkçası yeni yeni tekrardan Wild Rift'e yoğunlaştım ve döndüğüm için sormak istediğim sorular var. Hani mesela Katarina meta'ya sizce oturdu mu? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlarda lütfen belirtin. Ne oluyor abi şu an? Baba gitsenize şuradan. Gidin şuradan ya. Ne yapıyorsunuz babacım? Sal. Abi canlara bak. Birisi ölse reset alacağım, canlara bak. Öldü mü acaba? Hadi. Hadi öl. Ne olur heal at. Oh, sınanıyorum. Bence sınanıyorum. Sizce? Bence sınanıyorum. Bu kadar şanslı. Bu arada videoyu hala beğenmediysek bir like'ınızı alırım. Ondan sonra da bir subscribe'ınızı da alırım. Bir aboneliğinizi de alırım. Güzel. Hextech aldıktan sonra direkt vurmaya başlıyor lan çar. Attığım hançerden sonra adamın öleceğini anladım yani. Garen baba ne olur ya. Yani kankam burada nasıl bir oyundayız ya biz? Ölecek bizim çocuk, dur.
Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Lan bırakın beni. Abi ne olur kaçayım. Of, gerildim.
Varlığın alameti ortaya çıktı.
Tak. Yat oğlum aşağı.
Aman vermiyorsun. Son nefesini verdin.
Timing'e bak, timing'e bak, timing'e bak. Bizim ormancımız. Sen bir sorsana ormancı var mı takımda diye. Benim Smurf'ün biraz ligini yükseltmem gerekiyor ki en azından normal maçlar geçirelim. Yani bura çok garip yani. Bura, anladın mı? Burada dayanılmıyor yani. Tutuştur attı oğlum adam.
Kule saldırı altında.
Oğlum ne vurdum lan? Çatapata çatapata çatapata. Ölmüş olabilirim. Kule vurma bir tane daha, ne olur vurma. Flash atma. Bir şey yok mu minyon? Lütfen. Garen neredesin? Kimlerle oynuyorum ya? Ya 7-7 yine 6-2 bak skor.
Bir rakibi katletti. Ejder ortaya çıktı. 3'te 3.
Bir oradayım bir burada. Bir oradayım bir burada. Eyvah. Son anda var ya, son anda ya.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. Bir rakibi katlettin.
Çok hızlı öldü lan adam. O kadar vuracağımı beklemiyordum.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Rakip ikiledi.
Bıçak yere düşmedi ki adam ölsün ya. Bıçak yere düşmedi ki. Bıçak yere düşse anca alabildik.
Bir rakibi katletti. Son nefesini verdi.
Zonya'm yok ki. Ultim yok ama.
Bir rakibi katletti. Barona sal. Toplan.
Şu Jinx'i bir teklemedim mi peki? Flash yerine Zhonya'yı bastım. Bilmiyorum daha mı iyi yaptım. Abi Kadim'i alalım ne olur bak, Kadim önemli. Vermeyelim bak onu. Adamlarda 3 tane ejder var abi. Dönme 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 dönme. Dönme kanka ne olur dönme. Ben kesemem bunu. Master Yi'yi kesemem ki late'de 1v1'de ya. Aa, burada biri mi var? Ay ne güzel vurdum öyle. Kadim ejderha şu an Master Yi süpürüyor değil mi? Aa, almıyormuş.
Çünkü yapabiliyorum.
Ulti kullanmasam diyorum buna ya. Şimdi mi aklına geldi onu almak? Hayır, ne olur. Hayır ya, hayır ya. Wow, peki benim burada Fiora'ya 0 vurmam ne olacak? Yani Fiora'ya niye hasar çıkartamadım? 30 saniye dayanma ihtimalleri yok ya. Umarım güzel bir maç çıkartırız. Karşımızda Akali var. KDA kostümü de vesaire açmış. Oyuna da hakim olduğunu düşünüyorum. Hayırlısı diyelim. Şimdiden bu videoyu beğenirseniz bana çok destek olmuş olursunuz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri de açmayı lütfen ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Biraz level lazım ya bizim bu Akali'yi dövebilmemiz için. 85 gold önemli biliyor musun? Ölsün be. Güzel. Çaktırma, kuleden yedi yanlışlıkla, yoksa ölmezdi. Geldim. Bana da gelecek bu adam. Ne kadar hızlı koşuyor ya. Akali oyuna bayağı hakim ha bu arada. Kanka farmımı alman pek doğru değil diye düşünüyorum ama. Ben seni şöyle bir keseyim.
Eyvah. Bu iş olmadı. Tam da atlamıştım halbuki. Güzel. Kesemedi ama onu, değil mi? İkisini de kesti. O da kırmızıdan öldü. Güzel. Temiz. Helal sana Belisin.
Rakip katledildi.
Abi bu Jax'in zamanlaması sürekli hep yani. Ulan ikidir var ya. Boşu boşuna ölüyorum ya. Bir canı var, kurtuluyor benden. Yok ediyorum yoksa ya o Akali'yi. Hextech patladı, slow yedi. Üstüne bıçak da üstündeyken atladım. Yine Jax çıktı baba. Bunlar doğu muhtemelen. Campliyor çünkü, onu bırakmıyor.
Bir rakibi katletti. Buraya kadar.
Aa ona değil, ona değil. Niye ona atladı? Free kill kaçtı ya, ona yanıyorum.
Takımından biri katledildi. Rakip ikili.
Ah Lee Sin ah. Ne gerek var yavrum. Bir de yanıma getirdin o adamı. Ulan o Jax'i var ya orada aslında free kill. Ha, bir de gitsin onu alsın o aşağıda. Yetişir miyim acaba o zamana kadar?
Seriye bağladı.
Ya cidden benim
Bir rakibi katletti. Üst kule saldırı altında.
flash'ımı da aldı, ignite'ımı da aldı ya. Katarina güzel olmuş ya. Ben beğendim açıkçası. Bir de eğlenceli şampiyon yani. Alev ejderi, alo. Lee Sin. Neredesin?
Takımın ejderi katletti. Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Adam bana yat. Bütün her şeylerini, flashlarını da bana harcadılar ya. Jax de bana attı o flash'ı.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Aa saldırıyorsun sen böyle yani.
Bir rakibi katletti. 2'de 2. 3'te 3.
Penta ver lan, penta ver.
Aman vermiyorsun. 4'te 4.
Ölmeyeyim lan. Nerede pentam nerede? Şş, 4'te 4 durdurulamıyorum. Pentam nerede? Pentaları çık la. O Akali beni kesmek için elinden gelen her şeyi yapacak, izle. Dönelim kanka, dönelim. İşte daha demin yani Katarina'nın gücü aslında bu, biliyor musunuz? Tam olarak bu yani. Geldim oraya.
Takımından biri katledildi.
Geçiyorsun. Rakip ikiledi. 2'de 2. Takımından biri katledildi. Kendini aştın. 3'te 3.
Baba ne yapıyorsun ama ya? Sürekli böyle 4'te 4 atarsan bu insanlar nasıl oynayacak Necati? Bir oradayım bir burada ya. Katarina şov musun ya? Katarina wow. Telefondan oynuyoruz bu oyunu ya. Bilgisayardan oynamıyoruz ya.
Neden? Çünkü yapabiliyorum. Rakip katledildi.
Aa.
Yazdın. 2'de 2. Destan yazdın.
Baba yine mi 4'te 4 ya? Yine mi 4'te 4 ya? Bir penta artık yani. Bir penta ya. Aa, Jinx çalmış lan o kili. Kimin katavinası bu? 13 level'ım. Hemen base atıp itemlerimi bitiriyorum. Şimdi penta sırası mı peki? Şu an mı geldi o pentaya?
Destan yazdın.
Yapalım baron. Bizim çocuk ejder alıyor tek başına.
Takımın ejderi katletti.
Kanka ne yapıyorsun sen? Alo.
Takımından biri katledildi. Destan yazdın. Eşim yok. Destan yazdın.
Nerede bu Katarina?
Destan yazdın.
Baba bitirme ya.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Destan yazdın.
Bitirme kanka, bitirme. Bir penta atacağım da Jax'i niye kestik ki? Bir pentalık maç gibi ya bu. Kesin şu adamı. Baba bitirme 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 baba. Baba. Nedir bu Jinx'te hırs peki? Destan yazdı. MVP almama gibi bir lüksüm yok yani. Tabii ki de almışız. Like'larımızı attık takıma. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olup zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.